Mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, düzenli izleyicilerimiz, abonelerimiz zaten biliyorlar. Cumartesi günü sizin soru ve yorumlarınızı, hafta içi bize yazdıklarınızı ben seslendiriyorum. Bayram Bey'den de yanıtlarını alıyoruz. Diyelim, o zaman başlayalım. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, ilk izleyicimizle başlayalım. Kazım Bey, Kazım Çiftçi diyor ki, vergi mükellefi olmayan kişiler Amerikan borsasından elde ettiği kazancın vergisini nasıl ödemeli?
Şimdi bir kere herkes vergi mükellefi her yerde. TC kimliğinden veya pasaport numarandan herkes her yerde yaptığı ticarette bir kere vergi mükellefi. Bunu herkesin bilmesi lazım kişisel olarak. Şimdi hisse senetleri veya Amerikan piyasalarına veya Türk piyasalarına, sermaye piyasalarına, para piyasalarına yaptığınız işlemlerde karı realize etmediğiniz sürece vergi vermiyorsunuz. Bunu bir tarafa koyun. Karı realize olması lazım. Şöyle anlatayım. Temettü elinizde atıyorum 1000 tane hisse senedi var. Bunun 10 lira temettüsü var. Bu 10 lira temettünün vergisi yok Amerikan piyasalarında. Ama hisse senedi aldınız. Diyelim ki 10 dolardan aldınız. Hisse senediniz 20 dolara çıktı ama siz bu hisse senedini satmadınız. Bunun vergisini ödemiyorsunuz. Ne zaman bu elinizdeki 10 dolara aldığınız hisse senedini sattınız 15 dolara, sattığınızdan itibaren o 5 doların Amerikan şeyinde eyalet eyalet zaman zaman değişiyor oradaki vergi oranları. Ne kadar gelir vergisi varsa onu ödersiniz. Ama satmadığınız sürece orada vergi vermiyorsunuz. Değer artışından dolayı bir vergi vermiyorsunuz. Sattığınız zaman o 5 doları artı 5 doları cebinize koyduğunuz zaman vergi veriyorsunuz. Onda oranlar orada belli zaten.
O zaman Erkin Bey'e geçelim. Erkin Akçaylı şöyle diyor, kaynak Özlem Gürses demiş, Rusya 27,5 milyar dolar alacağını istiyor, neler olur? Yani bu bir iddia tabii, Özlem Gürses'in iddiası. Eğer böyle bir şey varsa, gerçekten bu para isteniyorsa ne olur diye soruyor Erkin Bey.
Evet. Şimdi bu parayı şu an Türkiye'nin ödeme şansı yok. Toplam işte net döviz rezervine baksana 26 milyar dolara çıkmış. Bunu 27,5 milyar dolar ödeseniz veya 26 verseniz bile 1,5 milyar dolar açığınız kalıyor. Ben onu Ankara'nın yöneteceği kanısındayım.
Evet.
İsteyip istemediklerini bilmiyorum. Şu ana kadar yönettiler. Bundan sonra da bunu yönetebilecekleri kanısındayım. Belki takas yoluyla mal ihracatı yoluyla yapabilirler. Başka bir şekilde ama bir şekilde mahsuplaşmaya gider. Müteahhitlik hizmetlere mahsuplaşmaya gider vesaire. Bir şekilde mahsuplaşmaya gidip Ankara bunu yönetir. Evet, bu demokrasinin kılıcı gibi para piyasalarının tepesinde duruyor. Bunun bir şekilde ödenmesi lazım mı?
Hı hı.
Evet, ödenmesi lazım. Yani zaten o 27,5 milyar doları bugün ödemiş olsaydık net rezervimiz de eksi 1,5 milyardaydı. O zaman doları tutmanız mümkün olmazdı. Ama ben ödeyebilecekleri kanısında, bunu yönetebilecekleri kanısındayım Rusya'yla. Yani karşısında Rusya ne taviz ister ne istemez onu bilemem. Ama bunu yönetirler, ben de o kanadayım.
Evet.
Yönetebilecekleri kanısındayım.
Peki Kemal Karayılan diyor ki İsrail Savaşı İran'la doğrudan çatışmaya dönerse petrol fiyatları 150 doları görebilir mi? Senaryo gerçek olursa bu durum global ekonomiyi nasıl etkiler?
Peki. Önce şuradan başlayalım. İran'ın ben bu işe müdahil olacağı kanısında değilim. Şimdi vekalet savaşları denen bir savaş sistemi var. Devletler kendileri doğrudan girmiyor. Orada bulundurduğu milis güçleriyle savaşlar yapıyor. Dolayısıyla ülkeler doğrudan bu işe girmez. Şimdi İran bir Filistin değil, bir Lübnan'da değil. Yani tabii İran köklü bir devlet, köklü bir geçmişi var. Severseniz sevmezsiniz, o ayrı bir şeydir. Ama bir devlet aklı var orada. Yani Türkiye gibi düşün onu ya da bir Avrupa, İngiltere gibi düşün. Bir devlet aklı olan bir ülke. Yani bunu doğrudan girip de kendini ateşe atmaz kimse. Savaşı hiç kimse istemez. Vekalet savaşları yapıyorlar mı? Yapıyorlar Orta Doğu'da. Dolayısıyla İran doğrudan savaşa girmez. Bunu bu tarafta tutun. Ben Amerika'nın da İran'a doğrudan saldıracak kanısında değilim. Ondan net bir tarafa koyayım. Diğer taraftan eğer böyle bir şey olursa, bu senaryo gerçekleşirse petrol 200 doları da geçer. Onu da söyleyeyim. Çünkü dünyanın en büyük rezervine sahip 3 ülkeden bir tanesi İran. Hem İran'ın bir özelliği daha var. Sırf petrol değil, gaz da var. İran ben bugün piyasada petrol satmıyorum, gaz satmıyorum dedim zaman zaten 150 doları görür. Ama şey olursa rakamı tutamazsınız yani. İnanılmaz uçar petrol rakamları. Ben onun olacak kanısında değilim yani.
O zaman global ekonomiyi nasıl etkiler sorusunu da hani çok inanmadım.
Şimdi global ekonomi nasıl etkiler? Şimdi enflasyon 6,5'da, büyüme %2'de. Enflasyon dünya genelinde %15-16'lara doğru çıkar. Bundan büyük ekonomiler de Amerikan ekonomisi herkes etkilenir. Çünkü şu an petrol türevi ürün kullanmayan hiçbir devlet yok. Hep biz kullanıyoruz, herkes kullanıyor. Çünkü petrol türevi öyle girdi ki petrole bağımlılık yalnızca yakıt olarak, akaryakıt olarak değil.
Evet.
Dolayısıyla <clears throat> petrol türevi ürünlerde çok ciddi artışlar olur. Ülkelerin enflasyonu 6,5 enflasyon 3 katına falan çıkar. 3 katını geçer. Dolayısıyla büyümeler <clears throat> aşağı gelir. Çok ciddi bir resesyon ve ekonomilerde erime görürüz. Çok büyük, yani çok iç kargaşalar çıkar. Onu artık tahayyül etmek, yani anlatmak istemem, çok büyük kargaşa çıkar. Ben onu yapacağı kanılarında değilim. Bu İran için, petrol ihracatını durdurabilecek ülke için de sıkıntı. İran savaşa girmesi petrol ihracatını düşürmesi demek. Çünkü hemen ambargolar başladı İran'a. Bu ambargo dolayısıyla ben çok o konunun yani çok ütopik, yani %1'in altında bir ihtimal olarak görüyorum.
Peki Orkun Önen, ticarette günlük ödemelerin yapıldığı iş günleri saat 15.30'da açıklanan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kurlarının bir kere bile internet sitelerindeki kurlarla tuttuğunu görmedim. Burada bile kurlar düşük açıklanıyor. Nereden takip etmeliyiz? Kapalı çarşıyı mı diye soruyor Orkun Bey.
<clears throat> Günlük ticaretlerinde kullanacakları kurları kapalı çarşıdan takip etmeleri gerekiyor. Orada Merkez Bankası'nın talimatıyla ya da Ankara'nın talimatıyla iş yapmayan çok büro var. Orada zaten kurlar ne oldu açık açık görünüyor.
Merkez Bankası müdahalelerinden ya da arka kapı satışlarına etkileniyorlar mı? Zaman zaman etkileniyorlar. İşte dün 28.15-17'yi gördü. Bu sabah 28.08 açıldı. Ama gün içerisinde en ufak bir şey de zıplıyor zaten. Talebe göre zıplıyor. Yani doğru kurları oradan takip etmeniz lazım. Çünkü Merkez Bankası'nın hazinenin açıkladığı kurlar, Merkez Bankası'nın açıkladığı kurlardan ve doğru değilse bankaların açıkladığı kurlardan işlem yapmak hemen hemen imkansız. Niye? Döviz alamazsınız. Satışta alırsınız. Ama öyle fiyat çekiyorlar ki mesela kapalı çarşı piyasası sabah gelirken 28.08'deydi. Satışta bankaların satışları 28.10'daydı. Aradaki fark yüksek. Anlatabiliyor muyum? Ben bankaların satış fiyatları çok yüksek. Ondan döviz alamazsınız.
Hı hı.
Ama döviz satarsanız da çarşının çok altında. Ya bu da bir yanlış mesafe. Yani hala kuru tutmak için böyle sünni hareketler yapılıyor. Bu yanlış bir hareket. Yani hala yanlış hareket. Bunun bir şekilde düzeltilmesi lazım. Şimdi aynı şey işte altında da var. Dün izah etmeye, önceki gün Perşembe günü izah etmeye çalıştık. Ona baktığımız zaman altında da %3, 3,5 aralığında bir fiyat farkı var. Bu da yanlış.
Evet.
Bu da yanlış yani. Tutmuyor yani dünya piyasaları bizdekini tutmuyorsunuz. Kapalı çarşı yukarı doğru itiyorsunuz. Çünkü kapalı çarşıda altın talebi nereden geliyor? Bankalara gelmiyor ki. Kapalı çarşıya geliyor. Çarşı piyasası, serbest piyasaya geliyor. İşte oradaki talebi kesmek için yükseltiyor ama yanlış yapıyorlar yani.
Peki Orkun Bey de yanıtımız olsun. O da son izleyicimizdi. Peki o zaman herkese iyi hafta sonları dileyelim. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Mutlu hafta sonları.
Hoşçakalın.